on beş bin T L değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve P U B G gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Aksaray Live.
yirmi üç. yirmi üç. yirmi üç nerenin plakasıydı?
Elazığ mıydı? Yok, yirmi üç Erzincan galiba ya. Erzincan mı?
Elazığ, Elazığ.
Elazığ mı Erzincan mı?
Elazığ.
Elazığ.
yirmi üç kimse bilmiyor. O zaman Michael Jordan'a buradan selam olsun.
Ne oldu lan?
Abi çok büyük bir hata yaptım.
Ne oldu?
Abi ben mahvoldum.
Bunu yaşamayan var
Türkler diyorum.
Ben.
Harbi mi ya?
Yani otuz bir çekmediğimden değil, Cuma'ya gitmediğimden.
Allah'ım. Allah'ım.
Hocam. Önemli.
bir ikide. üç değil.
Hayatımızı değiştiriyoruz ya. Günlük hayat sen, biz seninle konuşurken günlük sen bugün ne yaptın?
Abi Fenerbahçe ise şakalar da iyi. on sene niye şebe komedisi yaptık? A**ına koyayım, Fenerbahçe kötüydü.
Niye oraya gittin? Orası güzel değil diyorsun mesela. Ne işin var orada? Bu
Tamam Tolga'cığım durun.
Ben bir s**im anlamadım dayı.
Anladım abi.
Ben de anladım ya.
Tam böyle bir patlama yaşayacakken zınk diye bir
Ya hadi be abi, siz kafayı yemişsiniz. Olmamıştır değil mi öyle bir şey ya?
Yok ya.
Anasının harbiden.
Ya, ya.
Yok canım, ben de ihtimal vermiyorum yani.
Ben veriyorum abi ya.
Yok,
Harbi mi ya?
Harbiden.
Yok ya, kadın P R için geldi abi ben.
Gerçi yok ya. Yok yok abi, giren çıkan zaten belli değil ya.
Ne?
Olmuş.
Oğlum o profesyonel boyutu o işin yani. Sen şimdi <laughs> niye kadına o damgası vurdun ki?
Hayır. Olmuş olabilir yani.
Ama kadın-
Çok merak ediyorum ben yani bu ikiliyi yan yana gördüğümden beri kafamda o var.
Öyle tercih ettim çünkü tabii seçtim.
Ya kral siz kafayı yemişsiniz ya. Bu ne a**ına koyayım yani. <laughs> Aynısı duruyor bir de.
Yapay zeka yapmış gibi.
<laughs> Tolunay'a Valorant'ta çakmadan önce benim hazırlık.
Tabii seçtim.
Ya
Ay bir de mimik çok komik.
Çok kötü.
Nasıl kötü ya?
Çok kötü abi. Çok kötü bence yani.
İğrenç bir şey.
İğrenç hem de yani. Renk kötü her şey. Ya tamam kardeşim kötü yani, anladın mı? Bununla ben mesela E beşte birini görsem yanımdan geçse bu namı kodumun kekosu derim ya.
Aynen.
E, mermere güzelce yapıştırıyorsun.
Aynen abi.
Köşeleri alıyoruz.
Aynen.
Yağlıyoruz.
Aynen.
üç senedir buradasın değil mi?
Aynen.
Bu şarkıyı Speed dinlemiş ya. Altıma sıçtım tepkilere. Nasıl dinledi ya?
Reflex is coming.
Beni bende bırak.
Haydi sponsor mu verdin lan?
Entegre hayata suçta, elimde muşta.
Bir günüm nasıl geçiyor anlatıyorum. Sabah kalktıktan sonra tuvaletteki işlerimi halledip yatağımı toplayıp
Dikkat ediyor musunuz? Ben hep linç yediğim yerlerden ekibe adam alıyorum ki ben kötü biri değilim, bunu göstereyim. Elazığlılar s*** Aytu'yu aldım. Trabzonlular s*** Adil'i aldım yani.
Biz terbiyesizlik yapmadığımız halde bizi Var nokta T V'den banlattınız.
Banlatmadık, kilitlettik biz sizi orada.
Ay benim ağzım
Şahin siksin seni.
Senin oğlun, senin orospu çocuğu çık git lan! Çık git! Amına kodumun oğlu!
Hadi çıkmıyor, çıkart beni.
Pezevenk! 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 Çık git!
Sus lan akıllı.
Ki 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 ki!
Değil.
Oğlum namaz kılmamız lazım, bir şey yapmamız lazım. Ben boş yaşıyoruz gibime geliyor. Gel gel sana bir şey söyleyeyim mi? Gençlere örnek olmuyor muyuz biz?
Evet.
Gel Ramazan'da namaza başlayalım. Bak beni dinle.
Ben okeyim.
Yemin et. Düşünsene bizim kimse bize yakıştırmaz namaz kılmayı.
Geçen-
Alkol malkol carçurt hiçbir şey yok. Karı kız barı kız carçurt hiçbir şey yok. Direkt namaza başlıyoruz. Biz yayınlarımızı bundan sonra ehli sünnet açıyoruz.
Çok günah kastık, biraz sevap kasalım.
Anladın mı? Böyle bir dört beş yıl diğer tarafı garantilemeye çalışalım.
Aileniz gay olduğunuzu biliyor mu?
Hayır.
Bilmiyor mu? Vay a- koyayım. <laughs> Orası demek bilmiyor.
Açıklayamam abi. Anlamaz o.
Allah beni kahretsin. Allah beni kahretsin.
Bunu hatırlıyorum, otuz bir çekip çıktım öyle bir şey.
İstemem. Gamze'ye çay yok. Ne demek Gamze? Sen bana nasıl Gamze dersin? Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mi diyem he? Gamze. Hafız Gamze diyeceksin. Kurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin.
Hoş geldiniz. Nereye gidiyoruz?
One iPhone or double it and give it to the next person? Double it. Double it? All right. Two iPhones or double it? Double it. Double. Four iPhones or double it?
Bu çocukları günde altı saat mesai ile iki haftada iPhone alıyorlar. Double tabi.
Yani,
Türkiye'de Samsung K iki yüz elli ile başlasan ilk seçenekte telefonu kaptırırsın a- koyayım.
Give it to the next person.
Double it. Oh,
Eight iPhones or double it and give it to the next person? Eight iPhones. Eight iPhones? Okay.
Sana yirmi lira mı verelim, bir sonrakine ikiye katlayarak mı?
yirmi ver.
Yara bana düşmanım ol gel, düşür beni koynuna bul ver.
Bak işte araba bu. Daha deminki yeşilli yeşilli neler biner, buna da biz bineriz abi. Araba bu ama. Barbaros bununla yanaşacağım Arnavutköy'e ya.
Ee,
<laughs> Kapıları bir açacağım yarasa gibi ya.
Cehennete girerken tekerlerini çalalım.
Yayını terk ediyorum, yeter artık.
Hocam sence döner mi?
Paşalar gibi döner.
Paşa mı dedin? Bugün paşa döner mi yiyeceğiz? Dayanamam.
Aldanma, o da bir numara. Kimi doğayı, kimi ölüyü, kimi gideyi, kimi deliyi. Dünya döneyi, boş ver. Hayat devam edeyi, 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 hayat devam edeyi.
Aslında hiç de fena değilmiş ya.
Anan Dubai'den bir ev bir araba nasıl alıyorsun ya?
Bir de Manisa'da.
Yakışırım. Yalandır bu.
Yalandır ya.
Abartı bu be.
İstanbul'da yazsa okeyler.
<laughs> Ay maşallah, güzelliğe bak.
Mayın tarlasında bir adam sevmişim aşk
Güneş doğduğu yerde karşılansın. Beyler bu oyun çok viral olmaya başladı galiba, oynayacağız ama koyayım ya.
Emri tekrar edecek. Gök, toprak, deniz.
Şimdi bunda bir İngiliz bir Türk mü olabiliyorsun?
Hayır abi, bu farklı haritalarda geçiyor bunun hikayesi yani nasıl diyeyim, Birinci Dünya Savaşı mı olduğunu bilmiyorum da her cephede savaşabiliyorsun yani.
Evet abi.
Biz story modunda oynayalım abi.
Story modu da mı var?
Var.
Evet, Battlefield bir.
Direkt Birinci Dünya Savaşı yaşıyorsun.
Ama bazen
Geçilmeyen tek bir yer var.
Bize karşı.
O, Geçilmeyen tek yer Çanakkale'dir.
Çanakkale.
İşte.
Bir de Galatasaray defansı.
Gördük onu.
<laughs>
Özellikle özellikle Cuesta'nın kanadı değil mi?
Ya Cuesta'nın
Özellikle özellikle Cuesta'nın olduğu kanattan geç.
Kürt mü?
Bozkurtlar uluyacak. Bütün Anadolu'dan biz de sizdeniz. Biz de sizdeniz.
<laughs> Özellikle Cuesta'nın olduğu yani üçlünün sağı hiç geçilmiyormuş Barbaros'u. Ben de öyle duydum.
You make me this, bring me up, bring me down.
这有规律吗？
没有规律，就是
这样转的。
Tamamen Abi bir şey söyleyeceğim. Bu büyük or çocukluğu ya. Abi bu yapılacak iş değil bence yani.
Ben de bir şey diyeceğim.
Bu niye yapılıyor ki abi?
Ben bir kere yapmıştım ya, salak bir evladı oldum
Ben ananı s*** o zaman.
Paketler kapalı değil mi?
Acaba kime denk geldi?
Ne? Yok canım, açılıyor.
Paketler kapalı değil mi? Aa,
Hayır açık.
ben bunu yaparım o zaman.
<laughs>
Ya salak amına koyayım.
Abi tamam, genç kızlarda yine bir makara kukara olur da yetmiş yaşındaki Necla teyzeyi punkçıya çevirmenin anlamı yok a** koyayım yani.
Az önce bir müşteri geldi ve bayağı yaşlı, şey konuştu işte, nerelisin falan dedi. Türk'üm ben dedim. Ondan sonra aa dedi işte dedi savaşta bize çok yardım etmiştiniz, ben o savaşı gördüm dedi. dokuz yaşındaymış dedi Kore Savaşı'nda. Şey dedi, herkes dedi öldürüyorlardı. Çok kötüydü dedi ve biz kaçıyorduk dedi. İşte böyle bir meydan gibi bir yerde toplanmışlar. Onları oradan çıkaracakmış askerler. Sonra işte demişler ki Türkler geldi. Böyle bıyıklı bıyıklı adamlar geldi dedi. Hatırlıyorum dedi. Türk askerleri onların oradan çıkmasına filan yardımcı olmuşlar. Amerikalılar da yardım etti filan ama diyor hiçbiri diyor Türkler kadar cesur değil. Kadar cesur değil.
Ananı s**, Türkler kadar cesur olma imkanı var mı ya? A** koyayım, Çanakkale'de İngilizler üzerimize son teknoloji silahlarla giriyor. Süngüyle adamların üstüne gidiyoruz lan. Hangi aklı selim insan bugün bugün olsa bir dersin ki ne oluyor a** koyayım. Süngü yok. Süngüyle gidiyorsun ya.
<laughs> Harbiden koyayım ya.
Lan mermi yok diyorlar, silah yok diyor, süngünüz var diyor. Manyaklığa bak dayı.
Hakikaten ya.
Bu akşam yine rıhtımda bekleyenim benim. Hiç dönmesen de bekleyeceğim. Hiç gelmesen de. Hiç gelmesen de.
Katılmıyorum ya bugün olsa savaşacak genç bulamazsın muhabbetine. Ya vallahi bak hani burada yayındayız zıvır zıvır için diye ben vallahi giderim ya.
Bu çocuğum ben de giderim.
Yani düşünsene abi, adamlar sonuçta gelecek, haneye tecavüz, evlere girecekler. Anamız bacımız burada ne yapıyor? Buyurun girin mi diyeceğiz?
Bizim değerlerimiz diğerleri kadar basit değil
Sen, ya ne değeri a**ını s- sen manyak mısın ya? Adamın anasını s**erim ya, evin kapısına düşman asker dayanacak ha.
Yani.
Bak iple boğmazsam o çocuğuyum. Yani mermiyi yemezsek eğer Rabbim hani o fırsatı bize verirse.
Saçların günah koksa kabulüm. Kirpiklerin ihanetten dökülse, ellerinden ve tırnaklarından yabancı
Zaten ben başka türlü s**kerle cennete gidemeyeceğim abi. Bari şehit olurum vatanım için ya.
ellerin soğukluğu süzülse.
Sana bir şey diyeyim, sana yeminler olsun. Bir gün hepsi gelebilir ve lapa lapa kar yağar. Hesabı zorladıkça alev rengi günler. Ürküten de var.
Böyle yani.
Megafonu elinize alıp hükümet istifa dediniz mi?
Kim?
Siz.
Bu ben galiba.
Vallahi sen.
<laughs> bu, bu galiba ben a- koydum.
Burada sövdüğün zamanları hatırlıyorum.
<laughs> Bu yüzde yüz.
Hesabı zorladıkça alev rengi günler. Ürküten de var.
Böyle yani.
Megafonu elinize alıp hükümet istifa dediniz mi?
Kim?
Siz.
Yo.
Yo.
Nesli'nin bütün skin videolarını izledim. Dün izledim hatta. Böyle bir, bir buçuk iki saate yakın. Bütün El Nesri'yi izledim. El Nesri'ye yirmi milyon vermek futbol katili.
Doğru söylüyor. kırk kırkı var çünkü minimum.
Benim gözümde El Nesri Jaja'dan bir tık daha kötü oyuncudur.
Bakın bu
Jaja kötü müydü?
Jaja mı?
Jaja çok iyiydi ya. Ben anlamadım oğlum niye öyle dedi. Ben gördüm de onu.
Batuhan Kral ne n- kolonya mı içtin koyayım? Ulan Jaja benim Trabzonspor tarihinde en çekindiğim futbolculardan biri koyayım. Allah'tan alkolikti, depresyondaydı da gitti.
Ya kafayı
Jaja gibi adam kaç tane geldi lan Trabzon'a?
Yok denecek kadar az ya. Yani
Manyak mısın sen? Jaja dediğin adam.
Başka bir şeydi abi o.
Bu El Nesri'ye otuz iki otuz iki falan filan veriyorlarsa bakın El Nesri'yi Allah aşkına otuz ikiye falan verin.
hemen okutun.
El Nesri ile ilgili Ocak'ta giderse falan şaşmayın. Eğer seneye falan Mourinho olmazsa El Nesri'yi falan muhtemelen Fenerbahçe'den satar. Fenerbahçe'nin istediği stilde bir santrafor değil.
Hepimizi göt etti adam.
Ama harbiden kardeşim ilk geldiğinde de yarrak gibiydi ya. Hele Galatasaray maçında çizgideki topu atamadı içeri yani.
Yüreğinden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kalanı silsem de gitmiyor.
Batık bir gemiyim aşk limanında.
Geliyorum dedim. Nasıl dedim? Geliyorum dedim oğlum, hani bir şey konuşmamıza gerek yok. Para, ya dedim ne parası? Geliyorum dedim ben.
Geliyor anasını s**eyim geliyor. Vallahi geliyor.
Bekir abimin esas manitası ama süper kızdır Uğur abla. Siz bakmayın evli barklı olduğunu abimin. Esas hikayesi Uğur abla.
Şu an Türkiye'nin en iyi erkek sesi. Karşımda Mazlum Kiper.
Ne duymak istersin?
İçinizden ne geçiyorsa.
İçimden ne geçiyorsa.
Aa, belgeseller anlatan
ne geçer benim içimden.
Ahmet Kaya nerede? Ha, sakalı.
Ya sağda da gülerken bir şey var.
Bu kulaklığı Big'den mi dızladın? Hırsız mıyım lan ben? Amına koydum yamyamı. Param yok mu? Ben kendim alamaz mıyım?
Taksici gazla biraz, acelem var benim.
Yani adam bana diyor ki sen diyor sen gidebilirsin askere. Nasıl gideyim, benim hormonlarıma baktırın dedim. Ya nasıl gideceğim? Pembe
Tamam da kral.
Dehre.
De dırri yok mu dırri yani? Ne demek şimdi orman orman yani?
Tezkere vermiyorsunuz.
Bundan bir altı ay, yedi ay önce Ece Öğrenç'le Serenay'la e, karşılaştım. Ben dedim içinize bir ateş düşüreyim mi dedim. Hadi gelin dedim, yıllar sonrası diye Medcezir'i yeniden yapalım dedim yani. Aklınızın bir kenarına ben dedim bunu atıp kaçıyorum dedim yani.
Ulan chat ne diziydi be? Kardeşlerim. Ha?
Harbiden.
Ne, ne diziydi be kardeşlerim? Ne, ne dediniz? Ne dediniz? Vallahi ile. Bak chat'teki bakın beyler. Chat'teki bakın hepsi Medcezir izlemiş.
Güzel fenasal falan.
Bir adam sevmişim aşk Burak teşekkürler.
Sözlerinden.
Ah be, hiç haberin yok. Eş dost biz gama düşeceğiz.
Baba burada üşürsün ama. Yatalım mı yine? İzle baba. Burada üşümezsin. Üstün de kapalı. Benim de kapalı.
Teşekkür. Ama kız çocuğu çok farklı ya harbiden. Bizim Murat da bugün benim yanıma yattı. İki yastık var şimdi. Sikeyim, diğerini de kendine aldı. Ver diyorum ama koyayım. Benim. Ah! Kız çocuğu merhametli abi.
Bir şey değil baba diyor.
Burak teşekkürler.
Ben de
Değerli seyirciler, sanırım bir rüya bitiyor, bir film sona eriyor. Bu akşam son kez sahneleniyor belki.
Ya sana ne oluyor Barbaros ya? Bela arıyordur kadının amına koyayım. Sanki annen yetmiş beş yaşında ya.
Tam Allah namaz kılıyor annem bu arada.
Tamam.
<laughs> Ya ne gülüyorsun ama koyayım ya. Allah'ım salli ya.
Ama sorma. <laughs> Namaz kılıyor tamam bana s**meyeceğim ya. Allah Allah yani. Ne demek bu amına koyayım? Annem namaz kılıyor bu arada. Yani şey barikat mı kurdun amına koyayım?
<laughs> Secdedeyken falan mı?
Hayır be o.
Oturarak mı kılmaya başlıyor anlamadım ki.
<laughs> Anasına sövmeyeyim günah olsun diye annem namaz kılıyor dedi ya.
<laughs>
Semih teşekkürler.
Hani bir bakış, bir dokunuş, hani o yettiğini
Bu kadın cennetlik abi.
düşünüyorum. Hani yani en azından bana seni seviyorum diyebiliyor. Hani ben onu seviyorum. Evet, ben de seni seviyorum.
Boğazında düğümlenen hıçkırık o.
Rica ederiz.